Ve berri valideyki, anne ve babana iyilik et, iyi evlatlık vazifelerini yap, ziyaret et, elini öp, hürmet et, yardım et, hizmet et. Yeksur hayru beytike, evinin hayrı bereketi çok olur. İnsanın hem evinin hayrı bereketi çok olur, hem de rızkı bol olur, hem de ömrü uzar. Başka hadis-i şeriflerden biliyoruz, sıla-i rahim yapıldığı zaman, ana babaya itaat edildiği zaman hem hayır ve bereket artar, hem efendim e, ömrü uzar insanın, hem de rızkı bol ve geniş olur, hem de onlara yapılan yardımların, ikramların sevabı cihada harcanan para kadar çoktur. Anne ve babaya yapılan yardımlar. Onun için anne ve babası sağ olanlar, anne ve babalarına güzel evlatlık yapsınlar. Lütfen güzel evlatlık yapsınlar, göstersinler onlara. İslam'da evlatlık nasıl yapılırmış göstersinler. Bizim fakülteden talebelerimizden bir tanesi, birkaç defa bunu anlattım ama yeri geldikçe anlatmakta fayda görüyorum. Sakallı bir çocuk olarak benim karşıma geldi. Talebemiz oturdu. Oturabilir miyim hocam dedi. Oturdu. Ben de masadayım. O da karşımda. Hocam dedi, ben dedi, işte Müslümanca yaşamak isteyen bir gencim dedi. Sakal bırakmış. Böyle mazbut bir delikanlı üniversite talebesi. Dedi, annem ve babam bana dargın. Eve beni almıyorlar. Eyvah dedim ben o zaman. Eyvah. Yardıma ihtiyacım varsa yardım edeyim. Yok dedi. Mali durumum iyi. Yani gelirim var, kazancım var. Mali bakımdan bir sıkıntım yok. Yalnız annem babam bana dargın, beni evden kovdu babam, eve almıyor dedi. Niye dedim? İşte benim sakallı olduğuma kızıyor, Müslüman olduğuma kızıyor. Efendim, baban ne iş yapar dedim. İşte saz mı imal ediyormuş, ne yapıyormuş filan. Yani biraz İslam'dan uzak böyle bir şey olduğu anlaşılıyor. Dedim ki, o seni kovsa bile senin ona evlatlık vazifen var. Sen ona bir mektup yaz dedim. Allah o anda öyle getirdi aklıma. Bir ona mektup yaz. De ki, çok değerli babacığım ve sevgili anneciğim. Siz beni evden kovdunuz. Halbuki benim bir Müslüman olarak, Müslümanlığımdan dolayı kovdunuz. Halbuki benim bir Müslüman olarak size güzel hizmet etmem lazım. Hizmette bulunmam lazım. Evlatlık görevlerim var size karşı. Ama siz benim İslam'dan ayrılmamı istiyorsunuz. İslam'dan ayrılamam sevgili babacığım, sevgili anneciğim. İslam'dan ayrılmam mümkün değildir. Çünkü o imanımla ilgili bir şey. Ahiretimle ilgili bunu yapamam. Ama izin verin, benim Müslümanlığımı kabul edin. Beni Müslümanlıktan vazgeçirmeye çalışmayın. Ben size gene evlatlık vazifemi yapayım. Ben, ben hizmet etmek istiyorum size. Dışarıda da yaşarım ama benim size hizmet etmem lazım.
Bana bu fırsatı verin filan diye buna benzer bir şeyler yazmasını o zaman tavsiye ettim. Aradan bir zaman geçti. Efendim çocuk geldi. Yanında bir kız böyle başörtülü, uzun mantolu, eldivenli kapıyı çaldı. İçeri girebilir miyim hocam dedi. Tabii girersin buyur dedim. Oturdu. Yanındakini nişanlısı sandım ben. Uzun boylu, güzel bir kapalı hanım kızcağız. Hocam dedi bunu tanıyor musun? Tanımıyorum. İlk defa görüyorum. Bu dedi benim kız kardeşim. Eh maşallah. Bu dedi sizin bana tavsiye ettiğiniz mektubun neticesi dedi. Ben dedi sizin dediğiniz tarzda bir mektup yazdım eve dedi. Evde benim mektup dedi bomba tesiri yapmış dedi. Alt üst, alt üst olmuş aile dedi. Efendim babam ağlamış, annem ağlamış, kız kardeşlerim böyle bir başka hallere girmişler dedi. Ondan sonra bir bana peki gel evladım dediler dedi. Gittik dedi. İşte ben de o evlatlığıma devam ettim. İşte bu kız kardeşim böyle örtündü. İslam madem bu kadar güzel dinmiş. Böyle kapandı dedi. Efendim filan. Ben de maşallah dedim. Sevindim. Aradan bir zaman geçti. Müjde hocam diye tekrar geldi odama. Ne oluyor dedim. Annem, babam, bütün aile hacca gidiyoruz dedi. Yani evladının Müslüman olmasına tahammül edemeyip kovan, kovan evden defol, senin gibi yobaz çocuk istemiyorum filan diye kovan bir babanın sonunda geldiği nokta nedir? Müslümanlıktır. Yani onu o noktaya getiren nedir? Müslümanlığın güzelliğidir. O bakımdan muhterem kardeşlerim, annesi babası olan velev gavur bile olsa annesi babası, bizim rahmetli büyüklerimiz öyle derdi. Benim rahmetli annem öyle derdi. Kiliseye götürmeyecek ama kiliseden gelirken omuzuna alıp getirecek derdi. Yani kötülük yapmasına yardımcı olmayacak ama oradan dönüşte omuzuna alıp getirecek derdi. Annenize babanıza iyi muamele edin. Biz hepimiz yani genel prensip olarak İslam'ın güzel ahlakını çevremize takınır gösterirsek numune olarak bizim üzerimizde biz dünyayı fethederiz. Dünyada İslam ile yarışacak, onunla rekabet edecek bir başka sistem yok. Tek yol İslam. Ama biz İslam'ı güzel temsil edebilmeliyiz. Güzel temsil edersek, tam Müslümanca temsil edersek, o zaman herkes İslam'a gelir. Kötü temsil edersek, hem Müslümanım gibi görünüp, sakal bırakırız, sarık sararız, şalvar giyeriz ama kaba saba insan olursak, o zaman bize kızması gereken insanlar bizim şahsımızda İslam'a da kızarlar.
O bakımdan lütfen kılığı kıyafeti itibariyle Müslümanca olan kimseler her hareketine, her sözüne daha bir başka türlü dikkatli olsun. Bilsin ki o sakalından dolayı karşısındaki ona efendim laf söyleyecek. Vay sakallı vay diyecek, açacak ağzını, yumacak gözünü. Onun için fedakar, edepli, tam derviş olacağız. Dün akşam bir arkadaşla konuşuyorduk. Hocam diyor, hayatta çok çalkantılar geçirdim diyor. Çok yollar denedim diyor. En güzel yol olarak dervişliği gördüm diyor. Yol olarak, en güzel yol olarak çare dervişlik diyor. Hakikaten öyle. Yunus Emre şimdi bu, bu devirde aramızda olsa Türkiye'yi fetheder. Dünyayı fetheder. Neden? O güzel huyuyla, o güzel ahlakıyla, o tatlı sözüyle, o güleç yüzüyle, efendim boy, bükük boynuyla, yaşlı gözüyle, etrafa baktığı zaman ibret alan o güzel e, duygulu kalbiyle fetheder ortalığı. E, biz de olalım. Biz de, biz de öyle. E, biz de o yolun yolcusuyuz ya. Biz de böyle efendim tatlı dilli, güleç yüzlü, güzel ahlaklı, fedakar, efendim İslam'ı güzel temsil eden insanlar olursak o zaman ne diyor bak Peygamber Efendimiz, ana babana iyi davran, evinin hayrı bereketi çok olur diyor. O neresi, o neresi? İkisi ayrı yer gibi ama yine evin, evin hayrına, bereketine tesir ediyor. Biz güzel ahlaklı olalım, cemiyete güzel ahlak ile muamele edelim, ağzımızdan kötü söz çıkmasın, kendimizden kötü hareket çıkmasın, her hareketimiz zarif olsun, olgunca olsun, kibarca olsun. Eh o zaman herkes meftun olur bize, hayran kalır.